Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Destur ya seyyid medet. Medet ya sultanul enbiya. Medet ya sultanul evliya. Tarikatun sohbe ve hayru fil cemiye. Esselamu aleyküm. Allah'ın selamıyla başlayalım ki Allah'ın selameti, bereketi üzerimize olsun. Boş geçmesin, hoş geçsin, dolu geçsin, güzel geçsin. Allah bu kadar insanı boş yere toplamamıştır. Her toplantının bir hikmeti vardır. Hikmetsiz hiçbir şey yoktur. Wenn du nicht verstehst, muss einer dir übersetzen. Boş geçen zaman boş insanın zamanıdır. İnsan zanneder ki çok iş yapıyorum, benim zamanım boş geçmiyor, hiç boş zamanım yok zannediyor ama asıl işte odur boş zamanın. Allah için geçmeyen her saniye boştur. Allahsız yaptığın her iş boştur. Allah adına yapmadığın hiç bir iş hayra vesile değildir. Allah adına yaptığın her iş hayra vesiledir. Hayra çıkar. Her adımın Allah için olması lazım. Allah için yola çıkman lazım. Allah için işe gitmen lazım. Allah için yola gitmen lazım. Millet izine gider, yolculuk yapar, boştur. Millet çalışır, ev, bark, araba almak için boştur. Bir tane evin varsa ikincisine çalışma. Bir araban varsa ikincisine çalışma. Bir ayakkabın varsa, bu zamanda herkesin 4-5 ayakkabısı var ama bir ayakkabın varsa ikincisi için çalışma. Bir tas çorban varsa et için çalışma. Bir tabak yemeğin varsa ikinci tabak için çalışma. Hepsi aslında zaruri değil, ihtiyaç değildir. Zaruri olan bir tanedir. İki tanesi zaruri değil. Sen Hz. Ebu Bekir'den, Peygamber Efendimiz'den daha mı yücesin? Onların bir tane hırkası vardı, bir gömleği vardı, bir şalvarı vardı. Biz onun ümmeti olarak niye daha aşırıya gittik? Her şeyin aşırısını sever olduk. Her şeyin fazlasını sever olduk. Azını sevmez, azıyla yetinmez, çok isteriz. Bu çokluk hevesi nereden geldi bize? Çok isteme hevesi, hırsı nereden geldi bize? Niye biz bu kadar hırs yapıyoruz? Neyin hırsındayız?
Şeytan İsa Aleyhisselam'a gelmiş, demiş ki benim 5 oyunum var, büyük oyunum insanlığa yaptığım. Onun sana 3 tanesini söyleyeyim demiş. O 2 tanesi benim için kalsın. Çünkü o benim en büyük silahımdır. İsa Aleyhisselam demiş ki yok, 3'ü sana kalsın, bana iki tanesini söyle. Sonra Allah'tan hitap geliyor şeytan meluna, diyor ki o 2 tanesini söyle diyor. Nedir o ikisi diyor? Hırs ve haset. Bu iki şey şeytanın en büyük silahıdır. İnsanlığa oynadığı. Hırs etmek ve haset etmek başkasının malına, mülküne. Ya başkasının malı mülküne niye haset edersin? Sana vermediyse vermez. Verse bile senin iyiliğin için verir, vermediyse de yine senin iyiliğin için verir. Sana vermediği, vermek istemediği bir mal, mülk için niye bu kadar peşinden koşarsın? Bırak kendini, biraz sal, Allah'a bırak. Bir yaprağı nehire attığın anda o yaprak nehrin sonuna kadar sürüklenir. Veyahut da ortada bir yerde durur ama kendisini teslim eder. Teslim olur o nehrin akışına. Bu dünya da bir nehir akışı gibidir. Allah'ın iradesi ancak vuku bulur. Senin istediğin, senin arzun vuku bulmuyor. Sen sadece kendini öyle kandırıyorsun. Ben istedim de oldu diye zannediyorsun. Hayır, Allah istedi de oldu. Sen ben yaptım da böyle oldu zannediyorsun. Hayır, Allah istedi, izin verdi ki bu oldu. Burada mısın? Sen kendi ayağınla gelmedin buraya. Allah istedi de geldin. Allah istemeseydi hiçbirimiz buraya gelemezdik. Allah istemeseydi hiçbirimiz bugün zikredemezdik. Allah istedi, biz geldik. Allah izin verdi, biz geldik. Ama bizdeki düşünce, zahiri düşüncemiz, her şeyi biz yaparız. Her şeyi biz elde ederiz. Ben istediğimde oldu. O yüzden ne oldu? İnsanlar dünyada bir kayboluyorlar. Yok oluyorlar dünyanın içinde. Bakıyorum İslam alemindeki Müslümanlara, hepsi her yerde ama hiçbir yerdeler. Her yerdeler ama hiçbir yerdeler. Niye hiçbir yerde diyoruz? Hangi Evliyaullah'ın gönlündesin? Eğer bir yerde olmak istiyorsan o da bir Allah dostunun gönlünde olacaksın.
Sen patronun gözüne girmişsin. Sen belki bir gayrimüslim patronun var, onun gönlüne girmişsin, gözüne girmişsin, o kadar çalışmışsın, hırs etmişsin, haset etmişsin, şeytanın o iki büyük oyununa gelmişsin. Ama hangi Allah dostunun ve hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sen kalbine, gönlüne girebildin mi? Sen ona bak bakalım, hangi gönülde sen yatıyorsun? Hangi gönülde sen deryalara dalmışsın veyahut da dalmamışsın? Hangi deryayı sen seçtin? Adam izine gidecek, diyor ki Akdeniz. Öbürü diyor ki yok Ege Denizi'ne gideceğim. Öbürü diyor yok Balkanlara gideceğim. Artık oranın denizlerin ismi neyse. Yok öbürü diyor Hazar Denizi'ne gideceğim. Azerbaycanlıyım çünkü diyor. Öbürü diyor okyanusa gideceğim. Bir deniz, bir okyanus sevdası var insanlarda. Binlerce euro, on binlerce euro o denizin içine girmek için, orada izin yapmak için harcıyoruz. Bütün senemizi o okyanus, o deniz, bu deniz, bu nehir gezmek için zamanımızı harcıyoruz. Ona harcadığın zamanın onda birini diyorum. Onda birini bir Allah dostunun okyanusuna girmek için harca. Bir Allah dostu aradın mı? O okyanusu, o denizleri, şimdi herkes cep telefonunu alıyor, orada işte değişik aplikasyonlar var. Booking.com'muş, Airbnb'miş, oralara bakıyorlar, ucuz otel buluyorlar, güzel otel buluyorlar. Sonra uçak biletini veya arabasını, her şeyi bir şekilde o yolculuk için, o izin için ayarlıyorlar. Sen de Allah dostun o zaman arasana bir. Bir ara bakalım, bir bulabilecek misin? Aradığın anda bulacaksın çünkü. Sen aramıyorsun. Aramadığın için bulamazsın. Allah dostu seni çoktan bulmuş. Seni o altına atmış da sadece senin onu aramanı bekliyor. Yoksa o istese hemen seni çekebilir. Biz onları bulamayız. Onlar bizi ancak isterse bulur. Ve biz arzuladığımız anda onlar bizi tartar, biçer, bakar. Bu bizi hakikaten arıyor mu? Bu hakikaten bizim okyanusumuza, bizim deryamıza girmek arzusunda mı? Yoksa sadece hevesinde mi? İki şık böyle insanlar vardır, tarikat ehli insanlar. Bir hevestir, birisi de hakiki arzudur. Heves nedir? Laylamlumdur. Panayeri gibidir. Panayerine gider, eğlenir, bir dönme dolaba biner. Zikir dönme dolaptır onun için. Bir döner döner döner, başı döner. Ondan sonra gelmez bir daha. Sohbeti hoş bulur. Çünkü bir hasret, bir şey var onda, arzu var, istek var ama bir sağlam bir bağlılık yok. O deryaya girmek istemiyor. Sadece şöyle bir bakıp, aa güzelmiş bu deniz ama denizde dalmıyor.
Çünkü deniz derindir. Deryalar derindir. Sadece oraya okyanus olan, Yunus olan girer. Yunus balığı anca oralara dalar. Sen Yunus olmaya hazır mısın? Yunus Emre gibi o dergahlara girip eğri odun sokmamaya hazır mısın dergaha? Yoksa kendin mi eğrisin, önce sen kendini mi düzelteceksin? Bizim meselemiz dergaha gelip eğriliğimizi düzeltmektir. O yüzden bir oduncu lazım ki baltasıyla bizi alıp şöyle bir kenarımızdaki eğrilikleri düzeltecek, dümdüz bir odun parçası çıkaracak ve öyle dergahın gülü olacağız. Yoksa eğri odunuz hepimiz. O eğriliği düzeltmek ancak ehil olan kişinin işidir. Ehil olmayan kişi hiç kimseyi düzeltemez. Düzeltirim zanneder. Tarihte her zaman eğri şeyhler de vardı. Eğri tarikatlar vardı. Eğri ne bileyim muallimler vardı. Ama eğri insanlar var diye sen doğruyu aramaktan vazgeçmek zorunda değilsin. Biz her zaman diyoruz ya, doktor hastanede yanlış teşhis koyuyor, yanlış tedavi yapıyor, adam ölüyor. Hangimiz hastaneye gitmiyor hasta olunca? Hepimiz gidiyoruz yine. Sen vazgeçtin mi hastaneye gitmekten bir doktor yanlış yaptı diye? Bir insan hata yapıyorsa o insanın hatasıdır. Efendimizin hatası değil o. Efendimizin yolunda giden bir hata değildir o. Sen hata aradıktan sonra herkes de burada hata bulursun. Hepimiz de biz hata bulabiliriz. Sen hata aramak için yola çıktın o zaman. Kendini düzeltmek için yola çıkmadın. Sen aynaya bak, kendi hatanı bul. Veyahut da birisi sana ayna olsun, senin hatanı göstersin. Biz ama bu zamanda pamuk ipliğine sarılıyız. En ufak şeyde hemen küseriz. En ufak şeyde hemen darılırız. Aile meselesi de öyle. İç mesele, dış mesele aynıdır. Hemen kopacak her şey. Çünkü niye? Hepimiz iyiyiz elhamdülillah. Yiyeceğimiz var, içeceğimiz var. Bir savaş bölgesinde değiliz. Kafamızda çatımız var. Ne bileyim musluğu açıyorsun, onu açıyorsun, bunu açıyorsun. Sıcak su, soğuk su, su taşımaya gitmiyorsun. Her şey yani cennetle kıyaslanmaz ama sanki dünyada cennet gibiyiz. Ama daha da memnun ve mesut değiliz. Çünkü hırs ve haset var. Hırs ve haset hastalığı vazgeçmedikten sonra sen bu dünyada hiçbir zaman zaman bulamazsın. Allah için zaman ayıramazsın. Çünkü sana bir hastalık bulaşmış. İki hastalık, hırs ve haset hastalığı bulaşmış. Bunun tedavisini yapmak istemiyorsan dünyada ölünceye kadar o hırs ve hasedi yaparsın. Adam ölecek kabrini bile güzel yerden seçiyor. Orada bile hırs ediyor.
Ben buraya gömüleceğim. Burası en güzel yer, burası havadar yer. Adam kabrini seçiyor, satın alıyor, milyonlar para veriyor. Yahudiler Kudüs'te orası cennet mekanıymış diye adamlar milyonlar para veriyor orada gömülmek için. Kudüs'ün orasında. Tam elhamdülillah biz de Cennetül Baki'ye gömülmek isteriz ama nasip meselesi. Nasip meselesi, Allah nasip ederse orada da gömersin. Eğer Rabbim nasip ederse naaşını buraya gömdürür, hakikatini oraya aldırır. Bütün evliyalar, peygamberler Cennetül Baki'ye gider. Nerede defnedilirlerse defnedilsin, hepsi Efendimiz'e komşu olur. Hiç kimsenin hakikatı o gömüldüğü yerde kalmaz. Sen bilemezsin senin hakikatin oradan nereye gider. Kıyamet gününde bütün herkes ayağa kalktığında, kıyam ettiğinde o zaman göreceksin kim nereden ayağa kalkacak. Kim nereden ayağa kalktığında o zaman belli olur. Adam Almanya'da gömülmüş ama Medine'de ayağa kalktı. Niye Medine'de? Demek ki hakikat oraya gitti. O yüzden Allah bizlere burada bile defnedilsek, nerede defnedilse defnedilelim, İnşallah Cennetül Bakiye hakikatımızı aktarılır. Allah tayyi mekanı hem bu dünyada hem ahirette de yapsın inşallah ki biz Efendimiz'e bu dünyada da komşu, öbür dünyada da komşu olalım inşallah. Allah doğruyu anlayanlardan eylesin, doğru dinleyenlerden, doğru yolda yürüyenlerden, Efendimiz'e hakiki güzel ümmetlerden eylesin. Bir evliyanın, Evliyaullah'ın dizi dibinde oturmayı, ondan öğrenmeyi ve onun bereketi ve feyzini almayı nasip eylesin. El Fatiha.